Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün yeni gelen Sevgililer Günü'ndeki Haas, Christiansen ve DC Kaiser'e bakacağız. Önce Kaiser'ı aradan çıkartalım. Çok önemli değil kendisi. Yaklaşık 100 falan almış statları, çok bir şey almamış. Statlara bakıyoruz. 8600 şutu var, pası 7700 falan ama adamın şutu yok. Yani şut atacak bir pozisyonda da yok. Side master var. İlginç yani. Çalım atıp pas atıp alan çıkartması gereken adamın şutu çok fazla. Staminası 1100'ün üstünde, güzel. Side Master %30. O da güzel. 5 tane mavi varsa 17 veriyor. Kullanmazsınız ama yani takım skill eksik olanlar belki kullanır. S pası var. A çalımı, A intercept'i var. Dribble range'ini 5 eklemişler. Yani dribble attım mı 5 çarpı ileri gidiyor. Uçar gider yani. Block one of your matchup opponent. Tackle dememiş. Normalde bu tackle falan bloklayabilir diye düşünüyordum ama rakibin herhangi bir skillini blokluyor. %10 auto intercept veriyor. 3 tane Hollandalı koyarsanız. Tam 3 tane Hollandalı koyuyorsunuz. %10 auto intercept veriyor. Ve 3 tane kırmızı non-Japon olursa 2 bond veriyor. Yani bu bondları pek sevmiyorum çünkü adam mavi. Kırmızı non-Japon olduğu bir takımda oynar mı? Daha bunu 2.5 yap o zaman. 3 yap yani, ne bileyim. DC adama veriyorsun sen. Hem zor bir bond versin kıyasla, diğerlerine kıyasla, Marcus'a kıyasla, hem de 2 veriyorsun. Pek adil bir şey olmamış, denabilite olmamış. İnşallah Victorino'yu da 2.5'un altını vermezler. 2 vermezler. Onu bekliyorum ben. Şimdi bu iki arkadaşa gelelim. İki artistimiz. Haas ve Chris. Mangada biraz tiplerde bunlar, biliyorsanız, okuduysanız. Kendisi 7500 şut, 7600 power. Kendi DC'sinden biraz daha güçsüz buraları. DC'sinin 7800'e 7900 sanırım. Azıcık daha güçsüz. Diğer şeylere bakmaya gerek yok zaten. Olayı şut çekmek. 1074 stamina da biraz az. Kulüp player killer olarak gelmiş. %15 kulüp oyuncularına karşı da artıyor. 5 kırmızı varsa, sadece kırmızı non-Japon. 5 kırmızı non-Japon'a %20 veriyor. Gayet güzel. Ve adamın DC'sinde 480'lik kafa varken burada yerden şut vermişler. 475'lik. Yani minimum 475'lik vermesi gerekiyor zaten şutları artık. 475'ini almış. Ama bu adamın olayı kafa atmak. Yani yerden bu şut vursa ne kadar etkili olur? Yüzde tamam. Diğerinin tüm olayı kafaydı. Şeyle birlikte, pasifiyle birlikte. Bunun öyle bir olayı yok. Şeye bakacağız ama yani bu da kafa atmadan gol atamaz bence. Diğeriyle kıyaslarsak. Diğer skill'leri zaten S'i vardı. A'sı şeyden C kasıyorduk. S'ini de vermişti shop'tan tek alanın. Notorious olsun da A'sını vermiş.
Christiansen takımda varsa 2 bond. Çok kolay. Diğerinden bondları biraz daha kolay çünkü ikisinin haricinde bir tane daha adam bulmamız gerekiyordu her renkten. Böyle kolay olmuş. Bir de 3 tane kırmızı oyuncu varsa 1 veriyor. Yani çok kolay 3 bond veriyor sana bu adam. Easy 3 bond. Toprakta alan etkilenmiyor. Boş bir şey. İki tane buna karşı kullanılan mesela kanser müsigit dahil bunun skillini bloklayamaz. Uzun zamandır iki tane adam skill bloklayan görmediğimize göre yani gelecekte gelmediği sürece kimse bir şeyini bloklayamaz bunu. Onlar da bloklayamaz. %20 full body stand gelmiş. Statları şutunun falan momentumu full stamina'da %20 daha fazla oluyor. Şimdi %20 buradan kulüp player'lere karşı konuşuyorum. %15 de buradan. Çünkü gelecek bir arkadaş var, ona da bakacağız. %35 oldu. Diğer Chris'in karşıda %30. Diyorsunuz abi bu Chris ondan daha mı güçlü? Hayır. Çünkü onun Chris demişim, Haas. O Haas ondan daha güçlü değil. Çünkü bu zaten kulüplere karşı bunu görecek. Kulüp olmayan oyunculara karşı bunu görmez. Yani kulüp metası var ama onlara karşı görmez yine. Rising Sun kalecilere karşı falan. Yani bir de onun Christiansen'in, mavi Christiansen'in %5 hava skill'lerine momentum arttırması vardı. Yani %30 kendinde vardı. %5 de Christiansen veriyordu. 35'i gene buluyordu. Bu da 35'i buluyor ama sadece kulüplere karşı kaldı ki bunun statları da daha düşük. Power ve şutu daha düşük ondan. Bu adamın çok garip bir şekilde DC'sini buna patlatmadan çok bir iş yapmasını bekleyemezsiniz. Yani kafa vuracak bu adam. Kafa vurması gerekiyor. Kafa şutu kendi üzerinde yok. Sen bunun için DC'sini patlatacaksın mesela. Ben patlatmam açıkçası. Kimse patlatmaz. %4 bond veriyor. %15 intercept veriyor. Bu sadece kolay veriyor ama %3 bond veriyor yani. Pek de bir şey yok. Onun defansları öldürmesini sağlayan stamina killer vardı. Birinci kez bloklasa defans, ikincisinde ölüyordu. Bir şey yapamıyordu fazla. Bunda öyle bir şey de yok. Yani bu adamın iş yapması için DC'si lazım. DC'si varsa da buna atış kalkıp atmazsın. Ne yaparsın? Yerden şutun yoktur ki DC'nin bütün olayı havadan vurmak olduğu için ona yerden de vurmazsın. Yani alıp bunu ona eklemek de pek mantıklı değil. Eklersin ama yani anca yerden geldi mi son saniye kaldıramam, enerjim yok, vurayım tarzı. Full power'ın son saniyesi falan. Anca onun için işe yarar. Ona da atmak bizim için değmez. Ancak Veil olanlar atar. Limit break'te sen shoot power'ı 25. Geri kalanlardan bende mesela bir dupesi var. Notorious Duo eklerim. 25 pas, 25 teknik. Chris'e bakalım.
Chris gene 25K neredeyse hata var. Direkt 25K ama öyle saçma dağıtmışlar ki yani ne yapacak bu Chris? 8300 şut vermişler. Statlara bakıyoruz. Şut, bullet şut. Mermi şutu vermişler. Oyunun en kötü şutu. Dalga geçer gibi. Dribble gene aynı. Onun civarlarında. Pası biraz düşük kalmış sanırım. 8200 müydü? Tam hatırlamıyorum. Dribble pas tam tersi de olabilir. Defans statları zaten hiç bakmaya gerek yok. Fizikalde 6800 speed, 6400 teknik. Ortalamanın birazcık altı kalmış. Staminası da biraz düşük. Aynısının yeşili, yeşillere veriyor. Bu da 5 tane yeşil non Japon olunca 20. Stamina killer güzel bir şey. Defansı öldürmesi açısından. Ama yani bu kaleciye etki etmeyecek. Çünkü sen kaleciye S attıramazsın bu şutla. S'i bırak A bile attıramazsın. C ile tutar Vakap bunun şutunu. Yani Vakap'ı eritmek için kullanayım desen şut çekeceksin. Düzgün bir şutun yok. Çalım yani. Bu da skill eklemek için gelmiş. Çünkü diğer Christiansen'in doğru düzgün bir çalımı yoktu. Yani adam seninle karşılaşınca intercept yapıyordu. O da bu çalım atsa zaten alırım diyordu. Doğru düzgün bir çalım olmadığı için skill dribble hiçbir şekilde geçemiyordu adam. Bunda geçerse bak 440 olmuş bu. Bu adamları yani geçebilir. Gentile falan bilmem de diğer defansları geçebilir. Bilmesi gerekir matchup'ı artık yani. Böyle intercept atayım alayım yapamazlar. 440 çünkü o kaç bayağı düşük. 400'ün de altındaydı o skill dribble. Bayağı kötüydü. Bu eklemek için Christiansen'e yani worth bir şey olmuş. Çalım olmuş. Değer bunu alıp eklemeye. Diğerleri zaten Notorious A'sı ve Swift Interception zaten kutu şey eser halinde vardı. Bu da tam tersi Haas olunca 2 veriyor. 3 tane yeşil var. Kolay. İkisinin de çok en güzel yanı kolay kolay 3 bond vermesi. Yani debut adam bunlar. Ben atmam diyorsun. Yani Chris'in çıkartmışındır DC. Haas'ı çıkartmışındır. Accuracy yoktur. Debut'tan bunları çıkartırsın. Gayet kolay 3 bondun olur. O açıdan güzeller. Pressure var. Kaleci harici bir matchup'ı kazandın sen. Diyelim defansı geçtin. Diğer pozisyonda o adam eksi oynuyor yani. Diğer matchup'ta o adam eksi oynayacak. Kaleci hariç. Except GK yazıyor burada. Excellent gibi yazmış. Attack at the Sense of Fire. Ne kadar az stat demişim. Ne kadar az diyor stamina senin skill force'unu arttırıyor. Full body'nin tam tersi bu. Yani senin statların düştükçe bu skill'lerinin momentumu artıyor. Full body'de ne kadar fazla şeyin varsa artıyordu. Enerjin varsa. Burada ne kadar az enerjin varsa artıyor.
Aşağı yukarı aynı. Mesela diyeyim buna da şut atılmaz ama ya. Şut atıp kaleciye es attırmayı denesen diyeceğim. Atsa atsa A atar kaleci buna. A da yeter yani sana. O yüzden şuta vermeye gerek yok. 25 dribble, 25 pas, 25 speed, 25 teknik. Klasik Christiansen yaparız bunda. Bu iki arkadaş böyleydi. Haberler kısmında yeni gelecek Casillas'ın şeyleri açıklandı ama bu videoda yapmayacağım. Onu DC olarak geleceği için yeşil DC olarak gelecek Casillas. O DC bak yeni DC geldi zaten 3 gün sonra gelecek. Bu bittiği anda o da gelir. O geldiğinde 3. hesabımla transfer atacağım ona. O videoda yani o gün aynı şekilde onun analizini de yaparım. Bir de eventler geldi. Şeylerden SSR Ticket'ta bir sürü şeyde kasabiliyorsunuz. O eventlerde bunlar da şey boostlar. Üçüncü stepte bir SSR garanti. Beşinci stepte de bir iki tane pickup. A'da bir sürü pickup var. Şimdiye kadar çıkmış bütün Valentinleri koymuşlar. Yedinci stepte de bu ikisinden biri garanti yani. Ana hesabımda kesinlikle atmayacağım. Zaten gördüğünüz gibi Dream Ball'ım yok. 260. 50'yi almadım. Bugün 50 de hediye verdi. 2 gün sonra da bir 10 DB verecek. Toplam 60 DB vermiş olacak. Gayet güzel. Çin yeni yılı ve şey o vesilesiyle verdi DB'leri ama ben bunu atmam. Yani şu an bana yararlı görünen tek şey Chris'in şeyi, dribble'ı ama onun için de 320 DB atılmaz. Çıkmayabilir yani. Genel olarak düşüncelerim, atmanızı önermiyorum bu transfere. Zaten kendileri debut. 13 gün sonra SSR Ticket'a eklenirler. SSR Ticket'tan bulabilirsiniz yani. En kötü mesela diyelim benim şeyim var, Haas'ım var, Chris'im yok. Şey yapamıyorum. Chris de yeşil olduğu için ikisi yeşil yeşil oynayabilir. O durumdaysanız anca öyle atabilirsiniz. Haas'ınız var, Chris'iniz yoksa atabilirsiniz ama başka türlü önermiyorum. Bütün oyuncuları da bitirdiğimize göre dakikada 11'i geçmiş. Bugünlük bu kadar diyelim. Ben bunu 11'e yetiştiririm. Diğer analizlerde görüşmek üzere.